Evet.
Şimdi
İlk tekke neresiydi İstanbul'da biliniyor mu şimdi?
bence Fetih'ten sonra Manganlar şeyini, kilisesini Fetih şeye, dervişlere tahsis etti diyor.
Hmm. Fatih.
Hmm.
Yalnız orada da tartışma var. Resuhi Bey'le rahmetli Hoca Efendi Gölpınarlı şey diyorlar. Kalenderhane var ya şeyin karşısında. Akaleptos galiba kilisesi orası.
Evet.
Onu şey etmişler ama o sırada pek de bilinmiyor yani. Onların da gençlik zamanı falan onun üstünde durulmuyor. Aslında Manganlar Kilisesi daha önemli. Boş duruyor şeyde Sarayburnu'nda. Orayı Mevlevi Tekkesi. Yeni Kapı ve Kule Kapı kurulmadan önce.
Hı hı.
Dervişler bir tek ufak bir kayıt var. Hani dervişlere verdi.
Zaten o dönem Mevleviler de Kalenderiliğe çok yakındır.
Tabii canım.
Dönemde.
Mevleviliği olmak için çehardarp var ya.
Evet, Şems-i Tebrizi Kalenderi de.
Şey kaşını kesecek, tıraş kafasını kesecek, <laughs> kafasını kesmeyecek yani saçını, bıyığını beş darp.
Evet. Saçını.
Çehar darp.
Bu ses nereden geliyor?
Kamera, kameradan geliyor.
Aa, ekskavatör gibi.
Ondan sonra ilk Malkoç Mehmet Efendi'nin kurduğu Yenikapı Mevlevihanesi var. Ve aynı sırada, aynı yıllarda da Galata Mevlevihanesi var. 1435. İlk tekkeler bunlar. Ondan sonra Misbah Efendi'nin orası şey,
Aslı şey, Kadrihane.
Kadiriyhane, orası bir şey, Avarlar, neydi o, Feridun Dirimtekin'in bir kitabı vardı. İstanbul'da işte Avar Türkleri falan, orası o bahsetmiş. Bir kilise orası.
Tophane.
Ha, Tophane.
Hmm.
Bir kilise. Fetih'te oralarda bir savaşlar olmuş falan da işaretleşmek için kilise yakmışlar. Yani biz buraya geldik anlamında kilise yanmış.
Hı hı.
Orada çok güzel, daha sonraki yıllarda İsmail Rumi Hazretleri orayı ihya ediyorlar. Demişler ki mezarlar aşağıda papaz mezarları var. Biz de üstünü tekke yaptık deyince İsmail Rumi Hazretleri taraflar birbirinin eksiğini tamamlar demiş. Bu da çok güzel bir şey yani tatbikat. Tasavvuf tatbikatı diyelim buna. Birbirinin eksiğini tamamlar. Öyle Müslümanlar da zayıf. Ona bakıyor, ters olunca tamamlıyor şeyini. Ondan sonraki tekkelerin artık 400-500 tane tekke var yani.
Çoğalıyor.
Evet.